Peña şu anda İstanbul'a geldi ve dış hatlardan çıkış yapıyor. Sevgili Ziya Özdemir de ekranlara getiriyor. ınaki Pena Barcelona B takımından kiralandı ve ligin ikinci yarısında Galatasaray formasıyla onu izleyeceğiz. yirmi iki yaşındaki İspanyol file bekçisi şu anda Türkiye'ye geldi ve İstanbul'daki ilk görüntüleri de T R T Spor ekranlarında özel olarak şu anda sizlerle buluşturuyoruz. ınaki Pena Türkiye'de İbre biraz Bürki'ye kaymıştı ama B planı olarak hep Peña vardı. Iñaki, do you wanna say something about Galatasaray, your transfer?
I don't speak. I don't speak.
Okay. Uh, your name pronunciation ınaki Pena is true?
Yes, ınaki Pena.
ınaki Pena. Thank you so much. Evet, en azından isminin telaffuzunu doğrulamış olduk. ınaki Pena şeklinde telaffuz edeceğiz İspanyolca'da. Ee, transfer hakkında bir şey söylemek istemedi şu anda. Bu sezon Barcelona B takımıyla dokuz maça çıktı. dört kez kalesini gole kapattı. sekiz gol yedi. Önümüzdeki sezon Barcelona'nın A takım rotasyonunda olması beklenen bir isim ınaki Pena ve onu Galatasaray formasıyla ligin ikinci yarısında Spor Toto Süper Lig'de göreceğiz. Bir koronavirüs süreci de vardı. Yaklaşık bir hafta bir koronavirüs süreci yaşadı Peña. Bugün testi negatif çıktı ve zaten uçak bileti de ondan sonra kesildi. Ve şu anda Iñaki Peña'yı ekranlarınıza getiriyoruz. Sevgili Ziya Özdemir bu görüntüleri sizlere aktarıyor. Fernando Muslera'nın sakatlık sürecinde Galatasaray'ın kalesini ınaki Pena koruyacak ve bedelsiz kiraladı Galatasaray oyuncuyu, maaşını da Barcelona kulübü ödeyecek. Sezon tamamlandığında tekrar Barcelona'ya dönecek ınaki Pena. Tabii burada Domenech Torrent'in kendisini ısrarla istediğini ifade etmekte fayda var. Ee, ve bununla beraber Galatasaray'ın yeni kaleci antrenörlerinden Richard Segura, e, Barcelona'nın alt yaş kategorilerinde e, kaleci antrenörlüğü yapmış bir isim.
Her ikisinin de referansıyla ınaki Pena kiralandı. B planı olarak e, gündemde olan bir isimdi. Ve Roman Bürki'nin bir bakıma maç oynama garantisi istemesinden sonra tıkanan transfer görüşmeleriyle birlikte İbre dün akşam saatlerinde Iñaki Peña'ya kaydı ve zaten T R T Spor ekranlarından da son dakika olarak bu transferin tamamlandığını aktarmıştık. Sezon sonuna kadar ınaki penya Galatasaray formasını giyecek tabi. Galatasaray'ın bu karşıladığımız ilk transferi ama iki isim daha karşılayacağız şu an için. Bafetimbi Gomis karşılayacağımız ikinci oyuncu olacak Galatasaray'da. Aslında zaten burayı çok iyi bilen bir isim. Bir diğeri de Erick Pulgar olacak. Şilili ön libero Fiorentina'dan kiraladı Galatasaray. Evet, birkaç valizi var Iñaki Peña'nın şu anda. Onu bekliyoruz. Hatta o valizini de aldıktan sonra İspanyol file bekçisi havalimanından çıkış yapacak. Sevgili Ziya da biraz soluklansın. Şu anda Peña'yı sizlerle buluşturuyor. Yarın sağlık kontrollerinden geçecek sabah saatlerinde ınaki penya. Bir ihtimal yarın basına açık bir antrenmanı var Galatasaray'ın. Ee, kuvvetle muhtemel o antrenmanda Peña'yı göreceğiz gibi gözüküyor. Tam adıyla ınaki penya Sotorres. yirmi iki yaşında, İspanya yirmi bir yaş altı milli takımında da bir kez forma giydi. Bu detayı da e, aktarmış olalım. Şu an için mevcut kadrodaki dördüncü kaleci oldu. Fernando Muslera, ınaki penya, Fatih Öztürk, İsmail Çipe, Berk Balaban beşinci hatta. Ama tabii Muslera'nın bir sakatlığı var. Şubat ayının on beşi yirmisi gibi dönecek ve o sürece kadar da ınaki penya Galatasaray'ın kalesini koruyacak ki Galatasaray'ın son dönemde en çok eleştirildiği noktalardan biriydi. Bir numara kaleci pozisyonu. Peña'nın performansı bakalım bu süreci nasıl değiştirecek? bir seksen dört boyunda La Masia Akademisi'nden çıkmış bir isim. Tabii böyle bir kalecinin de top tekniğinin kuvvetle muhtemel çok iyi olması gerekiyor. Sevgili Veli Yiğit ve Mustafa Sapmaz çok daha iyi değerlendireceklerdir Iñaki Peña'yı. Valizler alındı. Artık yavaş yavaş çıkışa doğru biz de başlıyoruz.
İspanyol file bekçisi ınaki Pena ile birlikte Barcelona B takımından Galatasaray'ın sezon sonuna kadar bedelsiz olarak kiraladığı isim. Tabii şu anda mevcut kadroya baktığımızda on iki yabancısı bulunuyor Galatasaray'ın. Luyindama ile bugün resmi olarak yollar ayrıldı. Gomis ve Peña'ya lisans çıkabilecek ama Erick Pulgar için bir oyuncuyla vedalaşması gerekiyor. Sarı Kırmızıların en azından lisansını askıya almak, yani fesih edip tekrar sözleşme yenileme noktasında e, bunu ifade ediyorum. Bu da tabii ki Galatasaray adına takip edeceğimiz bir diğer önemli süreç. Çünkü bu noktada bir tıkanıklık var şu anda. Yani yabancı oyuncu kontenjanı açısından bir tıkanıklık var. Mbaye Diagne sözleşmesini fesih etmeye yanaşmıyor. Yani bir nevi tırnak içinde o dondurmaya yanaşmıyor. Babel de ayrılmak istemiyor. Bir ihtimal belki Omar listeye eklenmeyebilir. Listeye eklenmeyecek bir oyuncu olabilir. Bu da ihtimallerden biri. Bunu da göz önünde bulundurmak gerekiyor. Ziya, arkana dikkat et. iki Şubat'ta Galatasaray Avrupa Ligi'nde mücadele edecek kadrosunu U E F A'ya bildirmek zorunda. Bu noktada yabancı oyuncu çıkıyorsa listeden yabancı oyuncu, yerli oyuncu çıkıyorsa yerli oyuncu listeye dahil olabiliyor. Üç değişiklik hakkı var. Bunlardan ikisi şu anda belli. Bafetimbi Gomis ve ınaki Pena. Evet, sevgili Ziya Özdemir bu görüntülü ekranlara getiriyor. ınaki Pena menajeri ve yakınları ile birlikte İstanbul Havalimanı'na geldi ve artık biz de Peña ile beraber dış hatlardan çıktık. Onu kalacağı otele doğru götürecek araca doğru ilerliyoruz. Türkiye'ye adım attığı ilk dakikadan itibaren şu ana kadar ınaki Peña'nın ilk görüntülerini sevgili Ziya Özdemir, sadece Ziya Özdemir şu anda ekranlara getiriyor. Birazdan dışarı çıktığımızda tabii diğer basın mensubu arkadaşlarımız da olacak. Şu anda biz de Peña ile birlikte ilerliyoruz. Tabii Domènec Torrent'in burada en büyük referans olduğunu bir kez daha yineleyelim. Peña'nın transferinde, yani Richard Segarra ile beraber yeni kaleci antrenörü. Her ikisi de Barcelona'da görev aldı çünkü ve Peña'nın gelişimini takip eden, çok yakından bilen iki isim. Israrla da Bu oyuncuyu, Peña'yı istediğini biliyoruz ve Galatasaray bu transferde mutlu sona ulaştı. Ve İstanbul'a getirdiği de ilk oyuncu oldu. Kuvvetle muhtemel Salı günü başlayacak olan Antalya kampında da izleyeceğiz, göreceğiz, takip edeceğiz ınaki Pena'yı. Ama tabii antrenmanlar basına kapalı. Alanyaspor maçı süresinceki tüm kamptaki antrenmanlar basına kapalı. <laughs> Yani takip edeceğiz derken anca takım Antalya'ya indiğinde ınaki Pena'yı göreceğiz belki de.